Selamlar, Duet Night Abyss'e başlarken bilmeniz gerekenleri bulandırmadan anlaşılır şekilde aktaracağım. Aslında çok detaylı ve kafa karıştırıcı bir oyun değil. Ama bu videoyu hem oyunun ne kadar ilgi gördüğünü hem de içeriğini üretebileceğimi sizlere duyurmak için çekiyorum. O yüzden devamının gelmesini isterseniz yorum atmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar, oyunda bildiğimiz gacha yorgunluğu yok. Karakterleri zindanlardan düşürdüğümüz görev eşyalarıyla bir takım aşamaları tamamlayarak elde edebiliyoruz. Ve sistemi bu şekilde ilerleyecek. Yani evet, sevdiğiniz karakteri oynamak için para yatırmak zorunda değilsiniz. Bilmeniz gereken ilk detay bu. Öteki yandan tamam, istediğiniz karakteri oynayabiliyorsunuz ama bu yüklemesi, güçlendirmesi uzun sürer kesin diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır. Burada özel bir Demon Wedge sistemi var. Bu sistemde kullandığımız eşyalar karakterimizin vuruş stilini, yetenek büyüklüğünü, genişliğini, uzaklığını ve detaylarını değiştiriyor. Bazı karakterler için bazı özel eşyalar tabii ki de daha iyi olabiliyor. Bunları ilerleyen zamanlarda rehberler ve denemeler şeklinde sizlere gösterebilir, anlatabilirim. Biraz ilgiye bağlı diyebiliriz. En güzel yanı bu itemleri defalarca çıkartmak zorunda değiliz. Her karakterde istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Bu da sürekli olarak aynı şeyi yapmamızın önüne geçiyor. Geriye kalan sistemlerse geliştirme noktasında bildiğimiz şekilde ilerliyor. Oynanış kısmında klasik yeteneklerimiz var. Her karakterin etki alanı farklı. Elbette zindanlar içerisindeyken kullandığımız yeteneklerin bir sınırı oluyor. Bu sınır bizim için bir tür enerji ve bu enerji bir sarı bar olarak aşağıda görünüyor. Zamanla oynadığınızda alışacağınız detaylar zaten inanılmaz farklı ve değişik bir olay yok. Buradan gelelim hangi karakterler daha değerli? Aslında şöyle bir genelleme yapmak daha doğru olacaktır. Alan hasarı veren her karakter şu anki zindanlar için daha değerli ve oyunu rahatlatan türden karakterler. O yüzden alan hasarı veren karakterlerden birini seçip İlk başta ona odaklanmak başlangıcınızı kolaylaştıracaktır. Sonradan zaten her karakter açık olacağı için zindanlara göre bazı karakterleri kendiniz de seçeceksinizdir. Belirli yerlerde belirli karakterler gerektiği takdirde onlara dair de rehberler çekmek aklımda bulunuyor. Bu olacaktır çünkü oyunun bir şekilde sürdürülebilir olması gerekiyor. Her karakter açık tamam ama her karakter her zindanı temizleyebilirse bir heyecanı ve olayı kalmaz. Bazı karakterler ön plana çıkacaktır ve özel bir yanı elbette olacaktır. Bu noktada şunları da sizlere söylemek isterim. Yeni gelen karakterler olacak. Bunlar özel itemler olacak. O itemlerden görevleri takip edip biz bu yeni gelen karakterleri açabileceğiz. Aynı zamanda bizim sahip olduğumuz karakterlerin kopyaları yine var. Bu kopyalar elbette ki önemli. O yüzden sevdiğiniz karakterlerin kopyasına odaklanıp oyunda o şekilde eğlenebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama ben daha çok stres atmaya yönelik bir oyuncu olduğumdan benim için büyük problemler değil. Peki burada karakter olarak bence odaklanabileceğimiz bir numaralı karakter Rebecca olacaktır. Kendisi her anlamda başlangıç kısmını rahatlatabilen bir karakter ama bu benim kendi görüşüm. Zindan kısmına noktayı koymadan önce bu oyunda diğerlerine kıyasla farklı bir sistem var. Zindanlarda sahip olduğunuz karakterleri sanki co-op gibi direkt çağırabiliyorsunuz.
Ve onlar kendi kendilerine zindanda gezinip düşmanları indirmeye başlıyorlar. AI sistem kullanılıyor. Böyle de bir rahatlığı var. Kısacası orada da aşırı bir zorlanma söz konusu değil. Son olarak gelelim eğlenceli bilgilerden birine. Bu noktada İngilizce bilmek zorundalığı geliyor. Çünkü NPC'lere verdiğiniz cevaplar oradaki iç hikayeyi etkiliyor. İyiliğinize kötülüğünüze göre puanlar veriliyor. Hatta buna bağlı olarak alışveriş yaptığınız NPC'lerde de satış oranlarında değişiklikler olabiliyor. Yani buna ne kadar takılırsınız bilemem. Tek üzücü yanı bence İngilizce zorundalığının bulunması. Ama hayat değiştirici bir sistem elbette ki değil. Videoyu kapatmak üzereyiz ve şu dedikoduyu da ortaya bırakayım. Duet Night Abyss linçleniyor. Çünkü ara sahnelerinde yapay zeka kullanıyormuş. Böyle de bir durum var ortada. Ekstradan bunu tartışmak gerekiyor aslında ama bugünün konusu değil diyelim. Zorlamayan, stres atabileceğiniz, karakterlerin olduğu farklı bir anime türü oyun ilginizi çektiyse şans verin derim. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Ben gidiyorum. Sizler de Duet Night Abyss videolarının devamını isterseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Yeah, the shining golden signs. Let your inner spark ignite. Find the treasure, growing bright. Reach your forward and take a flight. Lucky or not, at least you try. Chin up in yourself.